Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda bitexen Global Borsası'nın kayıt ol 5 exen token kazan kampanyasından bahsetmek istiyorum. Bu Bitexen Türkiye'nin global versiyonu. Burada her kayıt olan kullanıcı gerekli adımları tamamladığında 5 exen token kazanıyor ve bunu davet eden kullanıcılar da 5 exen token kazanıyor. Burada bu ödülü kazanmak için şuradan verification alanına gelip ilk olarak kimlik doğrulamayı tamamlamamız gerekiyor. Bunu mobil üzerinden yapılması gerekiyor. İsterseniz mobil uygulamayı indirip oradan yapabilirsiniz ya da ekrana çıkan bu tarayıcı üzerinden yapıyorsunuz. QR okutup şifreyi girdikten sonra tamamlayabilirsiniz. Sonrasında bu adres verification. Burada bir adresi girip onaylıyorsunuz. Sonra da burada müşteri tanıma formunu doldurduktan sonra 2-3 dakika içinde hesabınıza 5 exen token geliyor. Bu 5 exen token'ı dilerseniz satabilir, çekebilirsiniz. Burada çekmek için de benim gördüğüm en uygun parite TRX'e çevirip oradan çekebilirsiniz. Toplam bu 5 exen token'ın ücreti de 3.37 USDT. Bu etkinlik bitmeden tamamlamanız tavsiye edilir. Bir bayram harçlığı niteliğinde bir etkinliğe katılarak bu etkinlikten yararlanabilirsiniz. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Etkinlik bitmeden katılabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere.